Lezzetin adresi Nefis Pratik Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün evde Trabzon hurması nasıl kurutulur? Diğer meyvelerde aynı şekilde kurutabilirsiniz. Trabzon hurması kurutacağız. Pratik, çayın kahvenin yanında atıştırabileceğiniz hurmalarımızı bir güzel ufalayarak yıkayalım. Biraz da sirke ilavesi yapıyorum ben. Şöyle 3-4 dakika bekleyelim. Sert olanları tercih ediyorum. Ben kabuklarını soymuyorum. Dilerseniz soyabilirsiniz ama özellikle C vitamini deposu ve kabukları da lifli olduğu için bağırsak dostudur. Cilt yenileyici özelliği vardır. O yüzden kabuklarını ben hiçbir zaman atmıyorum. Kabukları ile birlikte kullanıyorum. Eğer kabuklarını soymak isterseniz de sirke yapımında falan kullanabilirsiniz. Hurmalarımı bir güzel yıkadım. Dediğim gibi yumuşak olmayanlarını tercih edelim. Çünkü yumuşak olanları doğraması daha zor olacak. O yüzden sert olan, hatta biraz daha yeşil olanları bulabilirseniz onları da alabilirsiniz. Şöyle kök kısmını çıkartıyorum. Kök kısmı eğer zor çıkarsa benim gibi bu şekilde çıkartabilirsiniz. Bazıları çekirdekli oluyor, bazıları çekirdeksiz oluyor. Benim hurma yetiştiren bir arkadaşım var. Bayağı da çok hurma bahçeleri var. Bir sene çekirdekli, bir sene çekirdeksiz olduğunu söyledi bana. Hayret ettim gerçekten. Şöyle zedelemeden çıkarmaya çalışalım. Bu kök kısımlarını da ellerinize, yüzünüze, göz çevrenize sürdüğünüz zaman gerçekten C vitamini ve cilt yenileyici özelliği var. O yüzden sık sık cildinizde kullanabilirsiniz doğal sebze meyve kabuklarını.
Sap kısımlarını çıkarttım. İster uzunlamasına, isterseniz benim gibi ne fazla ince olacak ne de fazla kalın olacak. Şöyle yaklaşık 1 santim kalınlığında. Bakın dediğim gibi hiç çekirdeği çıkmadı. Şöyle bunu da fazla ince olursa sert olacaktır. Fazla da kalın olursa kuruması zor olacaktır. O yüzden bu da önemli bir püf noktası. Saç diplerinizde kullanabilirsiniz hurmayı. Karıştırıp buzdolabına koyduğunuz zaman bağırsak problemi olanlara, bağırsak dostu, bakın hiç çekirdeği çıkmadı gerçekten. Bu şekilde hepsine aynı işlemi uygulayalım. Bu şekilde hepsini bir güzel doğradım. Tam 1 santim kalınlığında. Şimdi yağlı kağıtlarımızın üzerine alalım. Kalorifer peteklerinde kurutalım. Bu şekilde yapıştıralım üzerlerine ve kalorifer peteklerimizin üzerine alalım. Kağıtlarımızı tam ortadan şöyle ikiye katlayalım. Meyvelerimizin büyüklüğünde üzerinde kapattığımız zaman hiçbir tozlanma olmayacaktır. Bu şekilde kaloriferlerinizin yanma durumuna göre, sıcaklık ayarına göre 2 gün içerisinde kuruyacaktır. Mutlaka denemelisiniz. Hurmalarımız kurudu arkadaşlar. Çok güzel kurudular ama kefirim sayesinde biraz uzun süre kurudular. Üzerlerine çıkmasın diye sürekli ondan kaçırdım. Onun girmediği odalara koydum. Bu şekilde bütün meyvelerinizi kaloriferin üzerinde kurutabilirsiniz. Bakın. Kahvelerinizin yanına, çaylarınızın yanına, misafirlerinize ikram edebileceğiniz çok güzel, pratik, lezzetli, sağlıklı, şekersiz, kendi şekerinden çok güzel hurmalarımız kurudu. Kağıtlarından şöyle ayırdım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kavanozların içerisine dolduruyorum. Buzdolabında saklıyorum mutlaka, eğer hemen tüketmeyecekseniz. Zaten şekerli, fazla yememenizi tavsiye ederim. Bu da defne yaprağı. Ben bütün kurularımın içerisine defne yaprağı ilave ediyorum. Bakliyatlarımın içerisine, böyle pestillerimin içerisine, meyve kurularımın içerisine. O da uzun süre kalıcılığını ve böceklenmesini engelliyor. Şöyle de göstereyim size. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Sokak canlarını unutmayın. Kanalıma abone değilseniz bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bakalım canlarım benim. Hadi gelin. Gelin hadi. Gelin, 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 gelin. Ay yerim ben sizi.
Sen yüzünü mü yıkıyorsun sabah sabah? Buradan gıdık mı alıyorsun şuradan? Oradan gıdık mı alıyorsun? Ama böyle güzel çıkmadı. Allah'ım.